Hop, selamın aleyküm hocam, ne yapıyoruz biz burada ya? Allah Allah, nereye geldim ben? Aman aman yukarıya bak oğlum. Her yer tersine dönmüş. La bu televizyon normalken buralar niye böyle saçma sapan olmuş? Allah Allah. Hayır, ben patilerimi de göstermeyecektim. Patilerimi de gösterdim arkadaşlar. Patilerim ifşa oldu. Oo, buraları böyle cazır cazır çizerim. Neyse. Biraz ilerleyelim. Yürümek istiyorum sadece. Aa, şu televizyon. Dur. Ayarlarla oynayabiliyor muyum ben bu televizyonu? Hocam, ben bu kanalı beğenmedim. Bu kanalı değiştirmek istiyorum. Yok mu Pepe falan? Abi bana Pepe aç. Ay, televizyonu, bütün kedi güçlerimi kullanıyorum. Aman Allah'ım, düşüyorum. Aa, düştüm. Neyse, kaldı geriye sekiz canım arkadaşlar. Nereye takıldım ben? Kafam televizyona girmiş. Hocam buraya dandik külüstür bir televizyon getirmişsiniz. Vallahi beni çıldırtıyorsunuz abi. Gideceğim buradan ya. Şu televizyon daha güzel gibi. O zıplayarak gidelim. Selamun aleyküm. Nereye geldik? Ne, duvara mı tırmanacağım? Tamam hocam, tırmanırız ya. İstediğim bu olsun ya. İstediğim bu olsun. Aman Allah'ım, patilerimi görüyorum. Patilerim çok tatlış. Herkesi pataklayabilme gücüm var. Öyle tırnaklarımla. <laughs> Bu sesten rahatsız oluyor musunuz? Hop. Geliyorum. Yukarıda biri mi var? Oo, balık resimleri var. Allah'ım, balığa bayılırım. Sandalyeler ters duruyor. Hocam nasıl bir yere geldim ben? Şimdi ben buradan atlayamazsam ölür müyüm? Allah'ım, aşağıyı çok merak ediyorum. Bakalım. Allah! Aşağı uçuyorum. Tamam, şaka yaptım, düşmedim. Şimdi Selami atlayışı geliyor. Mükemmel Selami atlayışı. Mükemmel atlayış. Of, efsaneydim dostum. Hadi devam edelim. Ha, bu benim beynimi aşırı zorlayacak. Bu ne be? Neyse, geliyorum hocam. Selamun aleyküm. Dur dur dur. Dur. Bırak. Çizdik hep. Çizerim ha. Arr. Şöyle şuraya Selami yazabilir miyim abi? S çok güzel olmadı ama tamam, S, S yeter abi. Şimdi biliyorsunuz ki ben çok zeki bir kediyim.
Burada çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Kareyi şır... Ne oldu be? Onu nereye fırladı? Aa, yerine takmışım. İyi bari. İstemeden doğruyu buldum. Tamam. Bu da basit zaten. Hocam. Abi niye girmiyor? Tamam, buraya girebilir. İkisini aynı yere sokabiliriz diye düşünüyorum hocam. Allah. Tamam. Tamam. Sınırları zorlamamak gerek. Şunu da alalım. Gel abi. Niye gelmiyorsun oğlum? Ee, gel buraya. Gel buraya. Hocam gelsene. Tamam. Sen de buraya. Niye ikisini aynı anda tutamıyorum? Kafayı yiyeceğim. Aa. Kafayı yedim. Tamam ya, nereye sokacağımız belli arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Şu alandaki... Ah. Ee, hocam. Aha bir dövüyorum. Tamam neyse. Gel bakalım, gel bakalım. Tabii ki beynimi kullanıyorum ve buraya sokuyorum arkadaşlar. Ben zeki bir kediyim. Alta sıkıştı. Allah'ım bunu buradan nasıl alacağız şimdi? Alamıyorum. Gel bakayım buraya. Hocam gel. Bunu on yıl sonra aldım. Hop. Hadi bana bir ödül, bana bir helal olsun. Yok mu? Bir alkış en azından arkadaşlar, siz şu yeteneğime özel bir like atarsanız çok mutlu olurum. Orada ne oluyor ve Allah, ben bir balık gördüm sanki. Aa, geliyorum, selamün aleyküm. Ne yapıyorsun kanka burada? Gel bakayım buraya, gel gel. Kanka Allah aşkına gel. Bir şey yapmayacağım ya. Hocam. Dur, problem mi var? Aç bakayım ağzını, ağzının içine bakalım. Tamam ya, sakin ol, ben seni evlat edineceğim. Ah. Tam olarak şu anda evlat edindin. Aa, ben iyi bir kediyim. Doğru ya, balığı yemeyeceğim. Dur yerine koyacağım. Çünkü balık can, canlı balık. Bu balık bizim evin balığı. Sahip sonra beni döver ben bunu yersem. Aa. Allah. Denk getiremedim ki hocam. Şimdi ben bunu ısırdım ya. Bunun tadı çok lezzetliymiş. Ben bunu ağzımda taşırken fark ettim. Tamam gir abi şuraya gir. Başlayacağım, başlayacağım öyle işe ya. Bir balık keyfimiz olacaktı. Neyse. Sahibe söylerim, bana yenisini alır. Geliyorum. O uyku alanım mı? Bayılırım, uyuyacağım. Şimdi yarışmacımız Selami hazırlanıyor. Yatağa doğru. Akşam saat on olmuştur ve ben yatağa fırlıyorum. Kafayı vurdum. Tamam. Şimdi tatlış bir pisicik olarak yatabilirim.
He, uyumak için uyku zamanı. Selamun aleyküm babaanne. Ne oluyor ya? Hemen hemen nereye geldin? Bu ne? Babaanne ben kediyim, ben bu saat. Aa, babaannem bana bakıyor. Bana bu saat. Beni arıyor. Müsait değilim, kusura bakma babaanne, sonra konuşuruz artık. İlla açmam lazım benim bu telefonu. Al. Oo, kankam aramış ya. Bir okusaydık, niye kapandı? Selamun aleyküm kanka. Oğlum dur. Adamın yazdığını okuyamadım ya. Bana kankam mesaj atmış. Babaanne gel bu konuyu seninle tartışmak istiyorum. Gördün mü bilmiyorum. Bak kanka. Kankam bana mesaj atmış. Ben ona cevap bile veremedim. Olur mu böyle şey babaanneciğim? Babaanne ya. Aa senin üstü. Ay kadını devirdim la. Kaç. Babaanneyi devirdik ya. Yazık oldu. Babaannem iyi misin? Bir daha geleyim mi yanına? Ama hiç tepki vermiyor ki bu kadın. Oo, mükemmel bir at. Kafayı vurdum kanepe. Allah'ım, dünyanın en güzel videosu olabilir bu. Tatlış koltuğuma, burası benim koltuğum babaanne. Sakın hangi misafir gelirse gelsin burayı ona vermiyoruz. Biliyorsun babaanneciğim. Koltuğuma oturabilirsen benim olacak. Tamam. Ay bıcı bıcı yaparım. Güzel. Babaanne sen oturup sabahtan akşama kadar böyle kedi videoları mı izliyorsun? Gözlerin kızarmış gözlerin. Ne oldu? Şimdi nereye gidiyorsun? Dur bekle beni. Ya babaanne sırtına bineceğim. Ne yapıyorsun? Allah aşkına kırarım kumandanı ha. Delirtme beni. La tekme attı bir de. Var ya. Alırım ayağımın altına ha. Dur babaanneye yardım edelim. Üzüldüm ya babaanneme. Bekle. Bekle ablacığım. Aa kadın öldü. Tövbe estağfurullah. Ablam. Babaanne. Allah aşkına kalk. Kalk. Lütfen kalk. Böyle, böyle olmaz. Abla. Şaka mı bu? Aa hayır. Kalkman lazım. Vallahi kalkman lazım. Oha çok kötü bir can azabı hissediyorum. Lütfen kalk. Tamam iyisin, iyisin. Şimdi komşular gelecek. İyisin. Ben seni oturtturabilir miyim? Şimdi ab kalkıyoruz, kalkıyoruz babaanneciğim. Gel bakalım buraya. Şö şöyle. Ama kalkman lazım. Tamam, tamam. Hiçbir problem yok. Kalk, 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 kalk. Kadın gitti ya. Ha tamam, tamam. Yok yok komşular uyuyor. Babaannem uyuyor ya. Bir şey yok, bir şey yok. Gel babaanneciğim gel. Hop. Tamam. Ya benim babaannem böyle böyle uyumayı seviyor. Aynen öyle. Koltukta oturuyordu ya. Uykuya dalmış babaannem.
Olay yerinden acil uzaklaşmam gerekiyor. Aa! Babaannem düzelmiş düzelmesine de. Benim yardımımı hiç hak etmedi ki bu babaanne. Aa, baga girdi babaanne. Ne oldu artist? Az önce... Vallahi çizerim ya koltuklarını. Paramparça ederim, yırtarım koltuklarını. Allah'ım ya Rabbim. Delirtmeyin beni. Bak bütün balıkları salarım. Aa, balıkların yanına gidebilirim. Allah geliyor. Allah'ım geliyor. Babaanne geliyor. Gerçi ben uça uça gidiyorum. Babaanne buraya gelene kadar babaannenin yanına gittim yanlışlıkla. Heh. Güzel bir kaçış. Bak. Bak kadın. İlkinde bir şey demedim. Eğer bir daha bana öyle yaparsan var uçarım sana ya. <laughs> Babaanneden kaçtıktan sonra ben böyle artistliğe gelirim. Tamam mı babaanneciğim? Gel hadi gel anlaşalım gel. Gel elini öpeyim, ver elini. Ey, ver elini. Elini versen abla. Sonra ben seni bayıltınca niye bayılttı diyor. Dur. Elini verir misin abla? Abla sürekli ölüyorsun ama. Bu kadın ne meraklı bayılmaya. Dur ben yardım edeyim. Kalk. Kalk. Ablamızın yardıma ihtiyacı var. Hop. Kalkmıyor ki abi. Ne ben bugün hastane mi görevlisi oldum ya? Sürekli bu ablayı mı kaldırmaya çalışacağım? Abla bak bana da ayıp oluyor. Gel bakalım. Kalk. Hadi. Tamam. Yo- yoga yapıyoruz bugün. Şimdi ablacığım ayağımızı kaldıralım. Kaldıralım. Niye kaldırmıyorsun? Kaldır. Hop. Tamam. Teyzem gitti ya. Ben gideyim yatayım uyuyayım. Aa, televizyon açık. Neyse teyze gittiğine göre kumandadan istediğimi açabilirim herhalde diye düşünüyorum. Hop. Kapat televizyonu. Allah! Kumandayı fırlat kaç abi. Aa, gözlerim kararıyor. Teyze tarafından saldırıya uğradım. Seni şikayet edeceğim. Neredesin? Nerede bu kadın? Bak babaanne dedik, sesimizi çıkarmadık. Gelirim oraya. Hala televizyon izliyor. Ne? Ne? Saatten biri mi arıyor beni? Dans mı edeceğim? Hop. Gideyim de şov yapayım. Başka kedileri izleyeceğine. Gel şurada beni izle. Ay canım koltuğum. Kırarım televizyonunu ha. Kırarım bak kolunu. Vallahi, vallahi fırlatacağım televizyonunu. Taşıyamıyorum. Daha hafif bir şey var mı? Beni izle teyzeciğim, beni izle. Hep başka kediler, hep başka kediler. Olur mu böyle şey ya?
Evet, artık başka kediler izlemek yok teyzeciğim. Tamam mı? Sebebini hemen sana söyleyelim babaanneciğim. Şunu alayım ben. Nacizane. Haktır Allah! Maksimum fırlatabileceğim yer burası mı abi benim? Yani gerçekten bir tık saçma oldu. Bence daha başarılı fırlatma performansları gerçekleştirebilirdim. Neyse bunu saklayabilirim ama. Teyzem geliyor. Teyze gelme. Oo, basketbol oynayabilirim. Kumanda basketbolu bayılırım. Geliyor. Mükemmel bir atlayış. Gideyim de üst katlara götüreyim şu kumandayı. Ne, ne oluyor? Peki ben buradan televizyon açabilir miyim? Aha. Sesini fulle. Teyzeden tepki yok. Kanal değiştir. Aa, başka kedi kanalı. Yine değiştir. O köpek kanalı. Bence teyze köpek kanalını sevmez. Hatta bunu yukarı fırlat. Bilir miyim? Fırlatamadım. Oo, mükemmel bir dans. Dans, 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 dans. Dur, televizyonu kapatayım da teyze çıldırsın. Babaanneciğim, al sana. La al. Kaç tane kumanda var? Ablacığım şaka. Dur ya, bu kadına da mı kumanda var? Nasıl geri açıyor? Yedek kumandayı bulmuş. Abla ya, biz seninle anlaşamıyoruz. Ay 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 ay. Ay ne oldu? Allah Allah. Kim bayılttı oğlum teyzemi? Benim bir babaanneme saldırdı. Kesin var ya, karşı komşu Rüştü yaptı. Bulacağım Rüştü seni, bulacağım çocuk. Muhatabım Rüştü değil. Oo, teyzem benim ya. Bana ne koymuş? Tavuk mu? Umarım tavuktur. Çünkü bugün mama yemek istemiyorum. Mama mı? Ya teyze ya, teyze ya. Gel gel, birlikte yiyeceğiz. Teyze su nerede? Allah aşkına su nerede? Yani bu kabın boş olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Hmm. Bak lezzetliymiş. Kaliteli mama almışsın tamam ama gel birlikte yiyelim ya Allah aşkına. Geliyorum. Kimi izliyorsun teyze? Ne oldu, biri mi var? Bir tanıdık mı gördün? Al sen de. Bak ni nimetle oyun olmaz, al ye şunu. Neyse, hmm, lezizmiş, gideyim de hepsini bitireyim. Sonuçta babaannemizin parası. O yine alır. Yam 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 yam. Aa, yam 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 yam. Oo, yalnız bunlar bayağı iyiymiş. Şunu da yiyelim. Oh. Teyze bitti bu. Bitti.
Hop. Git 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 git. Yeni planlar kurmalıyım. Bu teyzem beni tavayla kovaladığından beri biz iyi anlaşamıyoruz bu teyzesi. Bu babaannemi nasıl çıldırtabilirim? Geliyorum babaanneciğim oraya. Hop. Mükemmel bir atlayış. Şimdi benim burada teyzemin vazoları var. Aa, teyzem bana oyun almış ya. Teyzeciğim ya. Hop. Hamster. La insan oğlum. Oğlum in. Hamster dövmece oynuyoruz. Vallahi teyze sağ olasın ya. Süper bir oyunmuş. Allah'ım çok zevkli harbiden. Hop. La vuramadım la vuramadım la. Hızlandı galiba bunlar. Teyze tokmakla vursak daha iyi olmaz mı? Patilerim ağrıyor böyle patiyle vurunca. Aa, çok zor bu ne böyle Allah'ım. Al sana, al sana bombe, al sana bombe, bombe. Üzerine otursam bunların aslında ha. <laughs> Hiçbir şekilde çıkamazlar. Gidin hepiniz. Git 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 git. on altı skor. Bence var ya dünya skoru yaptım şu anda. Mükemmel, mükemmelim ya gerçekten. Şu makineyi yıkamıyor muyuz ya teyze ya? Teyze senin bu babaanne, senin bu kedin var ya, mükemmel işler yapıyor gerçekten. Skora bakar mısın? Ya yeniden başlatmayacaktım neyse. Sevdin beni değil mi? Öyle tavayla kovalamaya benzemez teyzeciğim bu. Ya ama sen de var ya bayılmaya yer arıyorsun teyzeciğim. Az kaykıl, kaykıl az ötede yat. Heh. Şöyle. Teyze yatağına taşıyabilirim teyze. Hadi uykun geldiyse yatağına gidebilirsin. Gel bakalım. Seni sırtlanabilirim. Yap- yapabilirim bunu. İnanıyorum. Ver elini. Hadi gel. Hadi. Hadi. Kalk hadi kalk. Teyzeyle anlaşamıyorum ben. Neyse. Teyzenin balıklarını yiyebilirim. Hop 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 hop. Teyze balıklarına acıkmış. Tuzak kuralım mı balıklarına, ne dersin? Gel bakalım. E bu boş. Aha boş değil. Balıklara sonsuz yem. Hop. Ay yakalayamadım dur. Gel bakalım. Gelin bakalım. Hop. Ay bunları yukarı taşımam lazım. Mükemmel bir taktik geliştirmem lazım. Ay yem mi bitti? Heh. Oo çeşit çeşit balık var. Tamam. Şimdi. Hop. Hop. Aldı. Nereye kaçtı? Balığı aşağı mı düşürdüm abi?
Hani yok, ben düşmeyeyim, ben düşmeyeyim. Dur. Vallahi teyze balığın birini kaybettim ya. Kimseye yar olmadı o balık. Dur ben o bulacağım onu. Hop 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 hop. Allah, alamıyorum alamıyorum ya, alamadım. Dur. Aa, saatim bozuldu. Saatim su geçirdi. Gelin tatlış balıklar. Aa, bu makine çalışmıyor. Heh. La gelsene, gelsene, gelsene eşek. <laughs> Aa, gelmiyor. Allah Allah. Bunları illa böyle yapacağım. Alın size sonsuz yemek abi. Hop. Lan niye alamıyorum ben? Aha. Ya ben bu balıkları öldürdüm mü? Bunlar tepki de vermiyor. Vallahi teyze. Teyze balıkların da yaşamıyor. Sen de zaten dokunsan bayılıyorsun. Ben, ben mesela senin kucağında yatmak istiyorum. Bak anlıyor musun? Şöyle sakince yanına gelmek istiyorum. Ben tatlış bir kedi olarak. Heh, heh. Teyzemin, teyzemin kucağına çıkmak istiyorum. Teyze. Teyze tepki ver teyze. Bak sonra ben sana sert yapınca bana diyorsun ki ben bayılıyorum diyorsun. Al. İşte dokunsam, dokunsam bayılıyorum zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Seninle yine görüşeceğiz teyzeciğim. Yine görüşeceğiz. Yine geleceğim ben buralara. Hadi Allah'a emanet.